Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile benim videolarımı izleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Sizler Lex Armor.
Hadi izlemeye geçelim.
Hadi oyuna geçiyoruz.
Yanımda kuzenlerim var.
Ya yanımda iki tane kuzenim var. Biri Enes, biri de Esra.
Hadi gel.
Arkadaşlar.
Hadi gel Kerem.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam, oyuna geçtik arkadaşlar şu an.
Evet, şu an geçtik oyuna arkadaşlar.
Evet, Kerem oyuna başla.
Şu an oyundayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kameramı açacağım.
Şu an oyuna girdik.
Kuzenlerim izin vermiyor kameramı açmaya.
Şu an izliyoruz.
Onlar gözüktüğü için.
Evet, şimdi önce hakikaten ondan sonra başlıyoruz.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Bayağı bir XP gelsin, 14. levele bir an önce geçelim.
Aynen ya. Niye oldu Kerem?
Abin kaçıncı levelleri Kerem?
21.
21. levele ondan önce geçmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar şu an izliyoruz.
22. level oluyor. Abin bütün akşamına gerekir ya.
Arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar abim böyle konuşuyor. Gerçek sesini yapmıyordu.
Yalan söyleme kardeşim ya. Yalan söyleme, söyle.
Arkadaşlar şu an gerçekten Enes'in Murat Açık Göz'ün sesi öyle.
Evet, Leon Pro kanalından benim kanalıma abone olabilirsiniz gençler.
Bazenleri tek sesini değiştiriyor.
Bu arada Brawl Stars videoları, Minecraft videoları, Minecraft parkur videoları falan hepsi çıkabiliyor.
O zaman kendi sesi gibi oluyor. Onun için bunu sıkıntı etmeyelim. O sonuçta Murat Açık Göz.
Arkadaşlar Leon Pro'ya gidiyorum. Durun bir dakika. Leon.
Kerem onu bulamazsın ya şimdi. Oradan benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Kerem'in kanalına da benim kanalıma da abone olup like atın gençler.
Lütfen.
Leon Pro benim kanalımın ismi. Şimdi Kerem ne yapıyorsun ya?
Leon Pro. Arkadaşlar eğer like atmazsanız sizi böyle silahtan piu yaparız.
Kerem var, benim videolarım değil, hayır.
Ay.
Hayır, hayır. Arkadaşlar abim hayır demek istiyor.
Enes'in videosu çıkmıyor.
Şimdi Kerem biz bizim videomuza devam edelim. Şimdi benim videomu gençler sonra girerler yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın birincisi, ikincisi tam.
Evet, takas yapmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar şu an o öyle.
Arkadaşlar bu arada ben çok tatlı birisiyim.
Şimdi
Bana abone olun.
Arkadaşlar evet tatlı biri.
onun kanalı yok arkadaşlar. Ona kesinlikle abone olmayın.
Onun kanalı yok ama açacakmış.
Onun
Kes lan sesini.
Ha şuna kuzen sen.
Ben de artık video Türkçe'de konuşuyorum.
Oğlum bak benim asabımı bozma, sana neler yaparım haberin var mı senin?
Hatabını bozunca bir şey yapamaz. Yalan söylüyor.
Gençler Minecraft ama Minecraft nereden çıktı?
Burası da
Mucizevi Lord kanalından Uğur Hoca ile karakter videoları çekiyor. Yani montaj falan ben bayağı beğeniyorum yani izliyorum. Size de tavsiye ederim gençler.
Ben onun kanalında da like atmayı unutmayın.
Kerem satarım onları şu an. Bir yandan da sohbet.
Arkadaşlar şu an çekiyorum.
Gençler Kerem'de ne zamandır video bayağı azalmış zaten. Yani bir abonesi var.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Gereken şu an gençler.
Arar.
Gençler
Devam ediyoruz.
benim adım Murat Açıkgöz.
Evet, Murat Açıkgöz bu arada.
Evet, Murat Açıkgöz. İkinci kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.
Benim ismimi bilmiyorsunuz. Çünkü yazmadım, benim ismim Kerem.
Montaj Ders, Montaj Stars'a da abone olun.
Arkadaşlar.
Onlar da pek sesi çıkmasa da gerçi Murat Açıkgöz diğer kanalını kapattı.
Benim ismim Kerem. Benim ismim Kerem arkadaşlar.
Diğer kanalları açıp izleyebilirsiniz.
Benim ismim şu an Kerem.
Hayır, devam Kerem.
Zaten Kerem arkadaşlar.
devam ki.
Ben!
Hadi Kerem K. Kerem K biraz daha zor. Bundan sonra senin hesabın Kerem K.
Arkadaşlar şu an benim işim kalacak gibi değil. Çünkü bitti. Bakın buradan hemen satıyorum.
Evet, hemen satıyor Kerem.
Arkadaşlar.
Satışçı. Kerem K.
Her şeyi satar Kerem.
Bu arada Minecraft parodileri.
Evet. Bu arada ben Minecraft parodileri küçük Minecraft parodilerine da abone olmayı unutmayın.
Minecraft evine de abone olun. Her gün çok güzel videolar geliyor. Yani ben neredeyse bütün videolarını takip ediyorum.
Evet.
Abone olup like attım. Özellikle Minecraft evi, Oğuz Aslan, Mavi Slime, Sinan Koçer, <laughs>
Kerem. Şeyden bahsettin mi?
Burak Kurtoğlu, Kerem K gibi kanallara abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ben özellikle Minecraft evinden Kerem K kanalı takip ediyorum yani. Kerem K kanalıma
Abone olabilirsin.
Minecraft evi kanalı bayağı iyi bir kanal. Özellikle yani <laughs> Minecraft evi kanalı. Neyse, Kerem ne yapıyorsun şimdi?
Arkadaşlar şu an yapacağım bir iş kalmadı. Onun için videoyu
Bitiriyoruz. Minecraft evine Kerem K'ya abone olup like atmayı unutmayın gençler.
evet.
Bir dahaki Kuzenler videosunda
Ve bye bye.
Bye bye.
görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar şu an videomuz bitti. Şu an bitti videomuz. Onun için bay bay ve görüşürüz.